Evet, şimdi tabii bu kalpgah kelimesini bilhassa ben burada seçip kullanıyorum. Şehrin kalbi o. Kanı veya yaşama enerjisini damar sistemiyle mahallelere gönderen bir sirkülasyonu, bir devri daimi ima eden bir kelime. Hani bir şey vardır ya, evden camiye, camiden eve gibi. Şimdi bir sirkülasyon, bir devri daim var orada. Şimdi bu şahısların yaşayışında bunu düşünebileceğimiz gibi içtimai hayatta da öyle bir deveran demek ki olabilir. İşte mabet diyelim ona. Cami, kilise, havra olabilir. Neyse işte o. O yaşayış, o kalpgahın etrafından hayatiyet kesbediyor. Şimdi geleneksel şeyde budur diyor. Şimdi ama çekirdeğinde o olduğu halde nüfus arttıkça, yeni haneler kuruldukça, yeni mahalleler kuruldukça onun etrafından çeperlere doğru genişliyor. Şimdi dolayısıyla şöyle bir şey demek ki ima ediyor. Şehrin bir zamanlar kalbi olmuş kalpgahını bugün belki böyle olmayabilir. Başka dışarılak bazı merkezler oluşmuş olabilir. Alternatif merkezler. Şehrin bir zamanlar kalbi olmuş kalpgahını bulmak istersek biz şehir bilimciler, biz sosyologlar mabetlere bakalım, mabetlerin konumlarına bakalım. Bu şekilde bunları anlarız da demek istiyor olabilir. Şimdi mesela o zaman Eyüp Sultan'ı anlamak için Eyüp Camii'ne, Eyüp Camii'nin haziresine veya varsa kalmışsa çeşitli tekkelere, medreselere, şuna buna bakmak lazım. Şimdi tabii üniversite kısıtları içerisinde böyle bir söylemle yazılarak suya sabuna pek dokunmadan, etliye sütlüye karışmadan bir Kitap eğer çıkacaksa tabii belki o şekilde çıkabiliyordu. Eskiden çünkü mesela TRT'nin dahi sansür kurulları vardı. Her şarkı TRT'nin sansüründen geçemezdi. Şimdi bunu bir akademik şarkı olarak düşünürsek o şarkının denetimden geçmesi lazım ki somut bir kitap haline gelebilsin. Dolayısıyla böyle bir mantıkla düşündüğümüzde şarkının bestekarının o şarkıyı bestelerken veya güftelerken o sansür kurulunun veya potansiyel bir sansür merciğinin hamlelerini de dikkate alarak daha başlangıçta yazarken o şekilde yazması gerekebilirdi. Şimdi bakınız, burada maalesef çok acı bir noktaya parmak basıyoruz ve Türkiye'nin maalesef bir açmazından veya açmazlarından veya çıkmazlarından biridir. Şimdi şuradaki paragraf hazin ama aslında düşünmeye layık bir paragraftır. Bugün bence hala bu durum mühimdir. Bu sebepten dolayı memleketimizde ve diğer İslam ülkelerinde büyük camiler şehir kategorisine sokulabilecek yerleşmelerin bir unsuru olarak ortaya çıkmaktadır. Unsur ve merkezi bir unsur aslında demek lazım. Merkezi bir unsur. Kalpgah. Türkiye'deki şehirlerin ekserisinde şehir sahasının zaman içindeki tekamülünü, şehrin büyüme ve gelişmesini mevcut cami, medrese ve türbelerin inşa edildikleri tarihlerle ortaya çıkarmak mümkündür. Cami, medrese, türbe üçlemesiyle. Şimdi küşat. Bu şeylerin, dini yapıların küşatları belirlenirse falanca caminin küşadı şu tarihtedir. Falanca medresenin küşadı şu tarihtedir. Ya şu yıldadır. Falanca türbenin ilk defini mesela şu tarihte yapılmıştır diye tespit edilirse bu aynı zamanda o şehrin organik gelişimini aydınlatabilecek bir veriyi temin eder demek istiyor.
Mesela Kadıköy'de ilk caminin küşadı hangi yılda olmuştur? Hangi padişahın devrindedir demek lazım aslında. Şimdi yıl değil de orada daha ziyade bir padişahın devridir. İşte 3. Mustafa devrinde açılmıştır falan. Şimdi padişahın devirleri olur. Mesela bu Kadıköy'deki camilerin, bilmiyorum hiç merak ettiniz mi? Hangi padişahın devrinde açıldığını merak edeniniz var mı? Bu Rıhtım yöresine yakın camilerin küşadını hiç merak edeniniz var mıdır? Merak ediyorum ben açıkçası. Galiba 3. Mustafa mıydı? Şimdi yeni bir dönemdir o. Şimdi günümüze yakındır. Niçin acaba? Şimdi Kadıköy'deki camilerin nispeten yeni olması ilginç bir şey olabilir, bir veri olabilir, bir tarihçe yazımı açısından. Şimdi ben biraz ukalalık ediyorum. Belki de tam bilmediğim bir konuda cahilcesine fikir yürütüyor olabilirim ama bu fikirleri ve akıl yürütmeleri mümkün olduğunca sallamadan mantıklı bir sistematikle düşünmeye gayret ediyorum. <clears throat> Tabii burada böyle bir konuyu genişletmeye belki girmemiş olabilir. Girmemesinin sebebi de işte bu gibi rejimle pek uyuşmayan <clears throat> konulara girmekten imtina etmeye kaygısı olabilir. O kaygının sebebi de aman sansüre takılmasın şeyi olabilir. Şimdi mesela Kadıköy <clears throat> nispeten gayrimüslimlerin ağırlıkla ikamet ettiği bir yerken mesela ilk cami hangi padişahın devrinde yapıldı? Bu günümüze ne kadar yakındır, ne kadar uzaktır? Ve 1453'e ne kadar yakındır, ne kadar uzaktır? Şimdi bunları anlamak için daha değişik bir perspektiften bakmak lazım. Türkiye'deki şehirlerin ekserisinde <clears throat> şehir sahasının zaman içindeki tekamülünü, şehrin büyüme ve gelişmesini, mevcut cami, medrese ve türbelerin inşa edildikleri tarihlerle ortaya çıkarmak mümkündür.
Şehirlerin <clears throat> umumi fonksiyonlarından bir diğeri de bazı kamu hizmeti gören müesseseler ile şahısların bu merkezlerde toplanmış olması ve az veya çok geniş bir çevreye hizmet etmesidir. Mesela tıbbi hizmetlerin ekserisi şehirlerde toplanmıştır. Pratisyen hekimler bazı büyük köylerde ve kasabalarda bulunabilirler. Fakat mesela mütehassıs doktorlar umumiyetle şehirdedir. Keza eczahane ve hastahanelerde bir bölge içinde merkezi bir mevkide bulunan şehirlerdedir. Böylece denilebilir ki ihtisasa yönelmiş sağlık hizmetleri umumiyetle şehirlerde temerküz etmiştir. Ve çevresindeki kır sahalarında da oturanlar bu merkezlere gelmek suretiyle sağlık hizmetlerinden faydalanabilirler. Yani şehirlerin ve köylerin ahalisine sunduğu hizmetler bakımından nitelik itibariyle farklılaştığını ve hizmetlerin seviyesinin veya çeşitliliğinin veya uzmanlığının şehirlerde daha yoğun, köylerde daha kısıtlı mahiyette olduğunu söylüyor. Şehirler aynı zamanda kültürel faaliyetlerin doğması ve gelişmesine zemin hazırlamaktadır. Kır sahalarında yaşayan halk toplulukları çeşitli kültürel faaliyetleri tek başına yürütebilecek durumda değildir. Şimdi bu ne demek? Yani köylünün kendi kendisini sürdürdüğü bir kültür yoktur. Onu kültürlendirmek lazımdır. Bu demek istiyor. Şimdi kır sahalarında yaşayan halk toplulukları çeşitli kültürel faaliyetleri tek başına yürütebilecek durumda değildir. Bu ne demek? Köylünün kültürü yoktur manasına gelir. Halbuki köylü milletin efendisidir demişti şimdi Atatürk. Şimdi o zaman milletin efendisi köylü ise o kültürsüz bir efendi oluyor. Yani bir despot mu oluyor şimdi? Şimdi kültürsüz, cahil, nobran ve despot bir efendi oluyor o zaman.
Kır sahalarında yaşayan halk toplulukları çeşitli kültürel faaliyetleri tek başına yürütebilecek durumda değildir. Onun için orayı kültürlendirmek için, aydınlatmak için bazı teşkilatlar lazımdır. Mesela köy enstitüleri falan gibi şeyler. Üniversiteler, yüksek okullar, muhtelif meslek okulları hemen daima şehirlerde bulunan şeylerdir. Bu şehirlerin çevresindeki sahaların yüksek okul ihtiyacını, bu şehirler çevresindeki sahaların yüksek okul ihtiyacını karşılamaktadır. Bu husus şehirle çevresindeki kır sahaları arasındaki münasebetlere iyi bir misaldir. Umumiyetle eski çağlarda kurulmuş olan büyük şehirler çevrelerindeki sahalara kültürel bakımdan daima ve kuvvetli bir şekilde etki etmişlerdir. Bunlara misal olarak şu şehirleri verebiliriz. Sart, Milet, Efes, İstanbul, Atina, Roma, Kudüs ve İskenderiye. Şimdi bu şehirlerin diyelim ki üçü Batı Anadolu'da, Atina, Roma, Kudüs. Bunlar aslında Akdeniz şehirleridir. Şimdi burada aslında bu kümeyi müşterek bir hususiyette birleştiren anahtar mefhum Akdeniz'dir. Bunlar Akdeniz şehirleridir. Şüphesiz bu büyük şehirlerden bazıları daha yeni çağlarda okyanusların ehemmiyet kazandığı çağda, yani coğrafi keşifler sonrası çağda. Şimdi daha yeni çağ deyince keşifler, coğrafi keşifler çağı. Yani okyanusların ehemmiyet kazandığı ve okyanus limanlarının önem kazandığı çağda.
Şimdi bunları deniz jeopolitiği ile okumak lazım. Akdeniz ve okyanuslar. Değişen şartlar karşısında tutunamamış, dolayısıyla gerilemiş ve sönmüşlerdir. Yani Akdeniz havzasındaki ve Akdeniz ticaretine ve Akdeniz'in hayatiyetine ve canlılığına bağlı olarak hayatiyetini sürdüren şehirler coğrafi keşiflerden sonra okyanusların ve onların arazilerinin keşfedilmesiyle ve ticaretin daha ziyade okyanuslara aktarılmasıyla azalan ticari canlılıktan ötürü zaman içerisindeki bir süreçle sönümlenmişlerdir diyor.